Merhabalar, Lezzet İzleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Lezzet İzleri'nde Diyarbakır'dan güzel, muhteşem bir lezzet hazırlıyoruz size. Ben Diyarbakırlı değilim. Bu lezzeti bilmiyorum. Arkadaşım ve komşum aynı zamanda Nurcan Hanım dedi ki yapalım beraber. Dedim bana yardımcı olur musun dedim. Tabii ki dedi, neden olmasın. Evet, bugün ben sizin gibi seyirciyim. Nurcan Hanım'ı evet sizinle baş başa bırakıyorum. Başlasın.
Ben de heyecanlıyım gerçekten. Şimdi biz ne yapacağız? Zaten mumbarlarımızı yıkamışız. Tertemiz burada. Bu da işkembemiz. Yıkamış, doğramışız. Öncelikle biz zaten şeyimizden başlayalım. Burada bir bardak, bir su bardağı pirincimiz var. Kıyılmış soğanımız var, maydanozumuz var, nanemiz var, karışık biber salçası, domates salçamız var. Bir de pul biberimiz var, tuzumuz var. Bunlar Evet.
İğne iplik.
Bir de iğnemiz, ipliğimiz var. Çok az da bir sıvı yağ kattık buraya. Önceden kattık.
Şefim burada sanki biraz terzilik de mi yapacağız bilmem.
<laughs> Şimdi biz bunu içine doldurduğumuz zaman dikeceğiz.
Meslekten. Tamam.
Ve kalan ipimiz de zaten mumbarlarımızı yaptıktan sonra ikisini ağzı birleştirip bağlayacağız ki açılmasın.
Peki bunu nasıl temizledik? Bunu bir anlatabilir misin?
Biz zaten içini ince iyice temizledik. Suyu zaten hani buradan iyice hani su doldurup temizledik, temizledik. Daha sonra biz zaten bunu doldururken ters çeviriyor.
Sirkeli suyla
Ondan sonra bağladıktan sonra tuzumuzla iyice tertemiz yıkıyoruz. Biraz tekrar yine tuzumuzu ve sirkemizi katıyoruz ki oradaki koku falan evet gitsin.
Bakteriler, kokular.
Tekrar orada yine iyice yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra da zaten şeyimize
Evet. Kaynatıyoruz. Yani tamamen dezenfekte edilmiş.
Evet, aynen.
Bir de ayrıyeten sanırım bu sakatatlar gerçekten faydalı.
Evet, kesinlikle.
Yenmesi gerekiyor. Ben bayılıyorum. Yani aslında bu mumbar dolmasını da şırdanı da hiç yemedim.
Ha.
Çok merak ediyorum tadını. O yüzden biz bir an önce başlayalım.
Evet, şimdi bol tuzla zaten böyle ovalıyoruz. Evet. Şimdi biraz sirkemizi de katacağız. Sirkeyle de ovalayacağız ki o kokusunu iyice gitsin. Tamam, yeter, yeter. Ovalama işlemimiz bitmiştir. Ve biz bunu iyice çeşmede yıkayacağız. Bundan sonraki aşamasını yine göstereceğiz. Sıcak suyla yıkamıyoruz. Bunu soğuk suyla tertemiz yıkadık. Yıkama işlemimiz bitmiştir.
Hani dersen bu zaten büyük baş hayvanın mumbarı olduğu için, bez olduğu için böyle gözüküyor. Hani şey akllarına gelmesin hani temiz olmadı diye. Kesinlikle tertemiz oldu. O cıvık olan şey gidene kadar iyice tuzla iyice ovaladık, ovaladık, yıkadık. Tekrar tuzla, sirkeyle yıkadık. Yıkama işlemimiz bitmiştir. Biz birazdan bunları tenceremize alacağız. Kendi suyuyla mühürlenecek. Biz işkembemizi çok fazla kestik, hani et niyetine koyuyoruz. İsteyen olursa daha fazla bundan çıkartmak istiyorsa yapabilirler. Biz sadece göstermek için 2 tane yaptık bunu. Şimdi biz bunları buraya tenceremize alıyoruz. Üstüne. Şimdi bunları bitmiştir. Ocağımıza alacağız. Biz bunu biraz kendi suyunda pişirdik. Ve daha sonra zaten biz suyunu kalan suyunu ilave edeceğiz. Sarımsağını dökeceğiz. Düdüklümüzü kapatıp pişirmeye bırakacağız. Bir 15 dakika kaynasın, servise hazır olacak.
Tamam. Yani düdüklüye göre de değişir değil mi?
Evet, düdüklüye göre.
Sarımsağını ekliyoruz. Şimdi düdüklümüzü kapatacağız.
Pişmeye.
Düdüklüye göre değişir. Biz 15 dakika bir pişirip bakacağız.
Evet.
Yani bir 15 dakika sonra tekrar açacağız.
Evet.
Eğer yeterliyse tamamdır.
zaten servise hazır.
Değilse Pişiririz. Evet, şimdi kaynadıktan sonra altını kısıyorum.
Evet.
15 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Mumbarlarımız yemeğe hazır. Pişmiştir. Şimdi tabağa servis edeceğiz.
Harika olmuş. Bakın arkadaşlar. Evet. Wow.
İsteyen istediği şekilde makasla kesip kendine göre de porsiyon ayarlayabilir.
müthiş olmuş ya. Evet. Şöyle makasla da kesebilir misiniz arkadaşlar? Suyundan da ekliyor muyuz?
İsteyen ekleyebilir.
Suyu çok lezzetli olmuş.
Biraz Su da koyalım. Mumbar dolmamız yemeğe hazır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kış aylarının vazgeçilmezi zaten, tam bir şifa deposu. Herkese şimdiden afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bugün Nurcan Hanım'la beraber arkadaşımız, kardeşimiz, komşumuz diyebilirim. Mumbar dolmasını Diyarbakır usulü onun tarifiyle yaptık. Şimdi ben dediğim gibi bunun en ustası değilim, bilmiyorum. İlk defa tadacağım. Kendisine teşekkür ediyorum. Çok sağ ol canım benim.
Ben teşekkür ediyorum Songül abla. Böyle bir kadını tanıdığım için gerçekten çok mutluyum.
Asıl ben mutluyum
Sizin yanınızda gerçekten çok heyecanlıyım. Onu da söyleyeyim.
Estağfurullah.
Kamerada alışık değilim. Varsa bir kusurumuzu affedin.
Estağfurullah.
Gerçekten.
Ben çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Bu tadı deneyeceğiz. İnşallah siz de deneyin arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Afiyetle, sağlıkla. Hayırlı günler. Buradan Diyarbakır'a da selamlar.
Selamlar, saygılar. Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ ol canım.